Evet değerli arkadaşlar, sizler için şu kaynak makinesi toplanmadan bir içini şöyle göstereyim. Bu bozuktu. Levent Usta bunu yaptı. Bir tane de şurada var beyaz. O da bozuktu. Onu da yapmış.
Hurdadan alıp da yaptı de.
Tabi hurdadan alarak yapıyoruz arkadaşlar.
Sıfır makine öğretiyoruz hurdadan.
Heh, duyun işte bakın. Bizde yalan yok.
Bunda fan arızalıydı. yetmiş sekiz on iki regüle entegresi bağladım.
Tamam.
Bak buradan kabloları lehimli.
Bak gördüm.
Buradan da kondansatörlerle regüleyi sağladık. Şimdi fişimizi taktığımız zaman direkt ateş ediyor.
Ateş. Şimdi arkadaşlar bir fiş de ekledi.
Takıyoruz.
Şimdi Levent Usta buna. Oh. Fan.
Şekil A'da görüldüğü gibi.
Fan devrede.
Işığı da yanıyor. Evet, yeşil ışık.
Aleykümselam. Aynen. Merhaba merhaba.
Evet abi, ne yapıyorsun?
Şu.
Oldu be ya.
<laughs>
Ne kaçar bizim elimizden?
Üç. Evet arkadaşlar, kaynak makinesinin içi böyle. Durdurduk. Gerisi sadece şu üst plastikler toplanacak.
Ne oldu? Bozdu mu şey?
Gerisi bitti.
Yok.
He?
Bozdu mu?
Yok yok, onu bozamaz artık. O zayıf.
Tamam.
Şeyli değil.